Araç Honda Accord iki bin dokuz model O E M Multimedia taktık arkadaşlar ve geri vites ve ön park kamerası taktık. Ön park kameramızı şu şekilde göstereyim. Gördüğünüz gibi şu ön kamera şu anda tampon önünde. Geri vites takıyorum. Geri vites kamerası aktif. Ön park kamerası aktif. Kameradan çıkalım. Aracımızda dediğim gibi Android sistem. Google Play'den istediği uygulamayı indirebilir. Netflix, Digiturk, canlı T V yayınlarını izleyebilir. İstediği uygulamayı indirebilir. Facebook, WhatsApp vesaire gibi. Direksiyon kumandası aktif. Müzik açalım. Şarkı ses açıyorum, ses kısıyorum. Şarkı ileri, şarkı geri. Bu şekilde. Farlarımız aktif. Sol tarafta gördüğünüz gibi ikon ışıkları yanıyor ve kapanıyor, açılıyor. Ekran ışığını kısıyor.